Bu tren raylarının olduğu gibi yerin altına alıyoruz. Gösteriyor arkadaşlar. Bakın tren rayları yerin altında, bu tren yolunun olduğu yer. Bu doğum evi görüyorsunuz değil mi? Eski kahve. Bunu kaldırıyoruz buradan.
Koşuyor durmadan. Bizim başkan Yücel Başkan, öteki olmadan. Duygu dolu kalpten bir insan. Bizim başkan Yücel Başkan, yüreği kocaman. Balıkesir'in evladı koşuyor durmadan.
Evet.
Bizim başkan Yücel Başkan,
Bunu yaparsa kim yapar?
duygu dolu kalpten bir insan.
Yani evet, bu cadde Yayladağ'a kadar gidiyor böyle. Öbür tarafta da Plevne Köprüsü'ne kadar gidiyor. Yani bu e, müthiş bir proje. Bunu etap etap yapacağız. Hepsini birden yapmayacağız. Önce hükümetle belediyenin arasındaki yeri kutulama yapıp yerin altına alacağız. Böylece ana meydanı açacağız. Yani milli kuvvetlerin. Daha sonra geri kalanını içeriye alacağız. Bunun sözünü aldık. Cumhurbaşkanımız tamam dedi. Geldiğinde burası dedim arabada giderken. Burası. Şu şuradan arabala geçiyoruz ya Kurtdereli'nin oraya. O çukurda bir fotoğrafı da çekmişler. Ben göstereyim, o da tamam derken şu şu bölge, şu kutulama yapıp yani yolu üstünden geçireceğiz.
Koşuyor durmadan. Bizim başkan Yücel Başkan, öteki olmadan. Duygu dolu kalpten bir insan.